Elektronik tebligat sistemi ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Bu elektronik tebligatla ilgili yaşanan sorunlara değineceğim. Şimdi 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 21. maddesinde tebliğ vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususların yetkili makamlar tarafından mükellefe veya cezai sorumlusuna yazıyla bildirilmesi şeklinde tanımlanmaktadır. Ancak 2016 yılındaki elektronik ortamda tebliğ başlık 107A maddesinde bu kanun hükümlerine göre tebliğ yapılacak kimselere 93. maddede sayılan usullerle bağlı kalmaksızın tebliğe elverişli elektronik bir adres vasıtasıyla elektronik ortamda tebliğ yapılabilir. Elektronik ortamda tebliğ, muhatabın elektronik adresine ulaştığı tarihi izleyen 5. gün sonunda yapılmış sayılır. Maliye Bakanlığı elektronik ortamda yapılacak tebliğ ile ilgili her türlü teknik altyapıyı kurmaya veya kurulmuş olanları kullanmaya, tebliğe elverişli elektronik adres kullanma zorunluluğu getirmeye ve kendisine elektronik ortamda tebliğ yapılacakları ve elektronik tebliğe ilişkin diğer usul ve esasları belirlemeye yetkilidir hükmüne yer vermiştir. Bu şekilde hayatımıza girmiş olan elektronik tebliğ 2016 yılında başlamış oldu. 460 Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu genel tebliğ ile de 1 Nisan 2016 tarihine kadar uzatıldı ve kesinleşmiş oldu. Muhtemelen muhasebecilerin çalışma usulü belli. İş yoğunluğundan dolayı her şey sona bırakıldığı için son uzatma ile elektronik evrakları, formları alelacele doldurulup maliyeye bildirildi. Çünkü elden getirilmesi gerekiyordu. Şu andaki gibi sanal ortamda işlem yapma şansı yoktu. 2016 yılında bu şekildeydi. Hakeza tam detaylı bilgi olmadığı için genelde ortaklardan müdür yetkilisi kimse onun bilgileri yazıldı. Elektronik tebliğ adresleri o şekilde vergi dairesine bildirildi. Ancak orada belirtildiği gibi maliyenin ortam oluşturması gerekiyor gibi ibare var. Bununla ilgili herhangi bir şey yapılmadı. Herkes kendi bildirdiği mail adresine tebligat yapılarak yapılmış sayıldı. Kanun, tüzük, yönetmelikleri kanun koyucu tarafından yayımlanıyor. Ancak ne kadar uygulanabilir konusunda konu daha sonra tetkik edilip detaylandırılıp kolaylaştırılmıyor. Yani bir nevi ben yaptım olduğu ile iş bitmiş oluyor. Oysa düşünülenin aynı zamanda ne kadar uygulanır olduğunun da düşünülmesi gerekir. En azından aksayan kısmını yama yaparak da olsa düzeltilmesi gerekir. Gün geçmesin her Türlü resmi işlemlerde güncelleme yapılıyor. Dijitale geçtikçe hayatımızın kolaylaşması gerekirken iş yükü ne hikmetse sürekli artıyor. Bu durumda mükellefe ve muhasebecilerinin iş yükü daha da artmış oluyor. Buna mukabil vergi dairesinin üzerindeki sorumluluk o kadar da azalmış oluyor. Daha önce de hazırlanan beyannameler vergi dairesinde tahakkuk ederdi. Hazırlanan tebligatlar posta yoluyla mükellefe ulaştırılırdı. Bir şekilde ulaştırılırdı. Türkiye'deki ticaret hayatı malum, kendi kendimizi kandırmaya da gerekiyor. Sağlanan vergi, sigorta veya Bağkur indirimlerinden faydalanmak için birçok kimse bilmediği firması olabiliyor. Babası firma açıyor, oğlu çalıştırıyor. Oğlu firma açıyor, yakın akrabası çalıştırıyor. Yani daha doğrusu ticari olarak vergi dairesinin muhatap olduğu resmi kişiyle asıl işin sorumlusu çok farklı olabiliyor. Bunun yanında elini kalem tutmayan, yazdığını okuyamayan veya yazarak yazacak kadar dahi bilgisi olmayan teşebbüslerimiz var. Çünkü resmi kısmı bilmek ayrı, ticari kafaya sahip olmak ayrı bir şey. Okuma yazmayı bilmeyen insan çok güzel ticaret yapabilir. Çok güzel işler düşünüp uygulamaya koyabilir. Bu uzun girişten sonra yaşanan olayı kısaca anlatırsak demek istediğimiz daha net olarak anlaşılır. Müşterimiz olan limited şirketin 3 tane ortağı var. Bunlar akrabalık bağı var. Zaten Türkiye'de akraba şirketlerinin olması yaygındır. Bunların ortak, aktif ve işi bilen bir kimse olduğu için e-tebligat yürürlüğe girdikten itibaren firmanın aktif sorumlusu olduğu için e-tebligat telefon veya mail adresi onun bilgisine göre düzenleniyor. Ancak aktif ortak yoğun çalışmadan hissesini diğer ortaklara devrederek firmadan tamamen ilişkini kesip köyüne yerleşiyor. Elbette e-tebligat, mail ve telefon değiştirilmesi de bu esnada yapılmıyor, unutuluyor. Vergi denetmeninden iki defa 2016 yılı defter ve belgelerin incelenmesi için tebligat kullanılmayan telefon ve mail adresine gidiyor. Ancak karşısında muhatap olmadığı için defter ve belgeler vergi denetmenine götürülemiyor. Geri dönüş olmayınca vergi denetmeni de raporu hazırlayarak 2 adet belgeden dolayı KDV indirimi yaparak 86.000 TL ödenecek KDV çıkartıyor. Buna mukabil defter belgeler gitmediği için de 3 kat usulsüzlük cezası kesiliyor. Özel usulsüzlük cezası kesiliyor. Takdire gönderiyor derken bu iki faturadan dolayı savcılığa da suç duyurusunda bulunuyor. Gittikten sonra sadece tebligat kısımları karıştırırken yapılan tebligatlar göze çarpıyor.
Tabii iş işten geçmiş oluyor. Vergi denetmeniyle mecburen mail yoluyla görüşülüyor. Telefonla ulaşılamadığı için, çünkü raporlu olduğu için bir süredir işine gelmiyor. Vergi denetmeniyle işbaşı yaptıktan sonra yaklaşık bir hafta 10 gün sonra telefonda irtibat kuruluyor. Telefon konuşması, alo iyi günler. X firması ile ilgili rapor hazırlanmış. Firmanın ortağı ortaklıktan ayrıldığı için onun telefon ve mail adres bilgileri kayıtlı. O yüzden de gönderilen e-tebligatları görüp işlem yapamadık. Böyle durumda da rapor, gıyabında rapor hazırlayıp takdire göndermişsin. Ayrıyetten savcılığa suç duyurusunda bulunmuşuz. Bununla ilgili bizim bu aşamada yapabileceğimiz bir şey var. Bu sorumuza karşılık vergi denetmeninin verdiği, vergi denetmeninin muhasebeci aramak gibi bir yükümlülüğü yok. E-tebligat yapıldıysa bizim için yeterlidir. Karşı tarafa 5 gün içinde ulaşmış sayılır. O sizin sorumluluğunuzda. Zaten 7 tane inceleme yaptım. 5'ine ulaşamadım. Hatta birine telefon, hatta 5'ini aramadım. Bunlar da aynı şekilde size yaptığım gibi gıyabında rapor hazırlayıp takdire gönderdim. Buna mukabil bir kişiye telefon etmiş, ondan da geri dönüş olmamış. Peki böyle bir durumda yapmamız gereken nedir? Denetmenin verdiği cevap, ben raporu yazarım, gerisine karışma. İncelemeye konu olan iki fatura ciddi iş yapan firmadan alınmış. Bir şekilde alengirlik bir tarafı olmayan fatura. Alıma ait fatura da irsali de mevcut. Ödemeler banka yoluyla yapılmış. Fatura tutarları hurda metal olduğu için KDV oranı zaten sıfır. Muhtemelen incelemede göze çarpan artık ne yönden denetime gönderildiyse şimdi ben böyle bir durumda ister oturup düşünelim, ister ayakta düşünelim, isterse çayı demleyelim, koltuğa yayılarak oturalım, o şekilde düşünelim. Ama düşünelim, bunun neresi hatadadır, neresi adaletlidir, neresi düzgündür? Yani iş yoğunluğundan telefon etmeyi tenezzül etmeyen denetmenin ya belki kanunen vardır ama insan yönünden maalesef yoktur. E-tebligatta ben gönderdim gitti. Yani gidip gitmediği dahi denetlenmeden zaten 5 gün içinde tebligatı açmadığın zaman okunmuş sayılıyor. Yani bu hiç adilane bir sistem değil ki, özellikle Türkiye'nin yapısı belli olan işte akıllıca bir şey değildir. Ki muhasebecinin de her dakika tebligatlara girip bakma şansı da yoktur. Oysa vergi kanunu bu kadar sert olmaması gerekir. Hiç yüzünden sayfalarca rapor hazırlanıyor. Mahkemelerin yoğunluğu belli. Bir de böyle manasız bir şey için savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Özellikle bu pandemi döneminde insanların hali zaten belli. İşlerde daralma, fiyatlardaki yükselme, herkese yani böyle karışık bir ortamda böyle manasız bir cezayı izah etmek zor. Üzücü durumların olmaması için bir an önce bir çözüm yolunun olması Elzem. Yani ne yapılabilir? Yani bu soruyu bizim sormamızdan ziyade işin yetkilisi olan Maliye Bakanlığı'nın, denetmenlerin, müsteşarların, oradan maaş alan insanların düşünmesi gereken bir şey. Ama en azından tebligat eğer okunmadıysa en azından o eğer işler firmaya yoklama memuru gönderilebilir. Yani basit bir muhtasar beyannamenin 3 aylığa çevrilmesi, mülk sahibinin, kiradaki mülk sahibinin el değiştirilmesi, yani duvarın kırılıp iki dükkanın birleştirilmesi gibi yani gereksiz şeylerde dahi yoklama memuru gelirken böyle ciddi bir sorunda yoklama memurunun gönderilmemesi büyük bir eksiklik. Bunun yanında kanuni zorunluluk olarak her firmanın mutlaka bir muhasebecisi var. Vergi incelemelerinde en azından muhasebeciden teyit alınmadan incelemeye başlanmaması, verilmemesi şartı da konması gerekir diye düşünüyorum. Ve en azından şimdi Maliye Bakanlığı'nın imkanı olmayan bir şey değil. Gün geçtikçe her şeyi dijitale döktükleri halde bu konuda da bir çalışma yapılabilir. Yani muhasebecilerin kimin muhasebecisinin olduğu zaten belli. En azından muhasebecilerin sürekli görebileceği, kimlerine tebligat yapılmış, tebligatların durumunu görebileceği panel, bir pencere açılabilir. İlla ki o müşterisi ve mükellefin önüne girip de tebligat var mı yok mu gibi bakma meşakkati ihmal edilebilir. Ama en azından belli bir pencere açılırsa muhasebeciler kendi müşterilerine gelen tebligatları rahat bir şekilde görebilir. Yani çözüm istendiğinde çözüm yok diye bir şey yok ki zaten dijital ortamı biliyoruz. Şu anda sigorta açılışlarında dahi evrak götürmene gerek yok. Sistemden yükleyebiliyorsun. Yani bu aşamada bu yapılan yanlış uygulamanın bir an önce giderilmesi, özellikle inceleme, mükellefi inceleme tarzı tebligatların